Mersin'in iklim özellikleri sayesinde başta çilek, karadut, kavun, muz ve domates olmak üzere çok sayıda meyve ve sebzenin her dönem yetiştirildiği ilçede, örtü altındaki bahçelerde de erik hasadı yapılıyor. Silifke'de on beş bin dönümlük alanda erik bahçelerinden her yıl ortalama on beş yirmi bin ton civarında rekolte alınıyor. Örtü altındaki bahçelerden de Turfan'da iki yüz elli üç yüz ton ağırlığında erik hasadı yapılıyor.
Şu anda e, Silifke'de örtü altında Mart ayında başlayan erik hasadımız Mayıs'ın sonuna kadar devam edecek inşallah. E, dönümünden e, seralarda e, bir tona kadar hasat alabiliyoruz. Şu anda e, karton olarak yapıyoruz. Kiloya üç yüz elli lira civarında geliyor şu anda fiyatı. Bu zamanla değişebilir tabii, aşağı yukarı çıkabilir.
Baharın müjdecisi olarak kabul edilen erikler örtü altlarında toplanarak boylarına göre sandıklara yerleştirilip hale gönderildi.
Şimdi televizyona çıkarayım.
Türkiye'nin açık alanda eriğin ilk çıkarıldığı yerlerden olan Silifke'de örtü altı da dahil sezonun kırk beş gün sürmesi bekleniyor. Ürünlerin bir kısmı ihracata gönderilirken bu yıl özellikle Katar ve Dubai gibi ülkelerden çok fazla talebin olduğu belirtildi.